Oylarıyla yeniden değişime uğrayacak inşallah. Tekrardan, tekrardan hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah sizlerden razı olsun. Sağ olun, var olun. Evet.
Olsun sevdamıza.
Evet. Kıymetli Dulkadiroğlu misafirlerimiz. Büyükşehir'de de destan yazdık. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Mehmet Aydoğan'ı mikrofona davet ediyorum. Esselamu Aleyküm. Kıymetli kardeşlerim, bugün Dulkadiroğlu bir başka güzel elhamdülillah. Bugün Kahramanmaraş bir başka güzel elhamdülillah. Kıymetli kardeşlerim, Göksun yeniden refah dedi elhamdülillah. Türkoğlu yeniden refah dedi elhamdülillah. Ve Dulkadiroğlu yeniden refah dedi elhamdülillah. Bugün itibarıyla Kahramanmaraş'ımızda ceket koydum kazandım dönemini kapattık. Adam koydum kazandım dönemini başlattık elhamdülillah. Kıymetli kardeşlerim, bugün yeniden Refah Partimiz Kahramanmaraş'ımızda da büyük şehrinde yüzde otuz dört oyla ikinci parti oldu elhamdülillah. Bir devrin kök, bir dönemi kapattık, yeniden refah dönemini açtık elhamdülillah. Siz kimsiniz ki oy alacaksınız diyenlere bizim kim olduğumuzu belediye olarak gösterdik elhamdülillah.
Yenilgi yenilgi bir zafer var derler ya, yenilmeden kazandık elhamdülillah. Göreceksiniz Mehmet Akpınar Başkanım Dulkadiroğlu'nda ahlaklı belediyeciliği, rantın olmadığı, rüşvetin olmadığı, adam kayırmanın olmadığı, ehliyetin, liyakatın ve vatandaşa hizmet odaklı belediyeciliği getirecek evvel Allah'ın izniyle. Bizlere, bizlere vermiş olduğunuz oyların hepsinin hakkını vereceğiz. Hepsi hizmet olarak dönecek evvel Allah'ın izniyle. Sizlerin huzurunda Dulkadiroğlu'nun yeni başkanı Akpınar'a hayırlı olsun evvel Allah'ın izniyle. Dulkadiroğlu yeniden refah dedi elhamdülillah.
Bizim başkan, en büyük başkan, bizim başkan, en büyük başkan, bizim başkan.
Yeniden refahın kazandığı hiçbir yerde kimse kaybetmiş olmaz. Biz kazanacağız, Kahramanmaraş kazanacak demiştik. Elhamdülillah kim kazandı? Yeniden refah kazandı elhamdülillah. Başarılarımızın devamı gelecektir. Şimdi bu seçimi bitirdik. Elhamdülillah Kahramanmaraş'ımız da yeniden refah kazandı. Teşkilatımız da, il başkanlığımızda, ilçe başkanlıklarımızda kolları sıvayacağız, milletvekili seçimlerine hazırlanacağız. Artık Türkiye'de yeniden refahın ayak sesleri görüldü. Biz kazanacağız. Hazırız. Bize güvenin ve Cenab-ı Allah'a teslim olun. Tekrardan seçimlerin sonucu şehrimize hayırlı olsun. İlçelerimize hayırlı olsun. Göksun, Türkoğlu, Dulkadiroğlu'na maşallah, subhanallah, hayırlı olsun elhamdülillah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kazanan Kahramanmaraş'ımız oldu. Kazanan Dulkadiroğlu ilçemiz oldu inşallah. Sağ olun, var olun.
Evet.
Bütün ışıkları açıyoruz. Telefonları kaldırıyoruz. Herkes telefonların ışıklarını açsın. Evet Dulkadiroğlu. Herkes telefonun ışıklarını açsın. Bu heyecanı, bu coşkuyu tüm Dulkadiroğlu'na ve tüm Kahramanmaraş'a gösterelim. Evet, yola çıkarken bir şey demiştik. Ne demiştik? Mehmet Akpınar'a yakışan sloganı atıyoruz şimdi. Bilge Başkan!
Bilge Başkan! Bilge Başkan! Bilge Başkan! Bilge Başkan!
İşte Dulkadiroğlu Yeniden Refah Partisi Belediye Başkanı Bilge Başkan Mehmet
Dulkadiroğlu için çıktı.
Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli başkanım, kıymetli ilçe başkanım, kıymetli teşkilat üyelerim ve kıymetli kadın kollarında gece gündüz görev yapan, kapı kapı dolaşan, bu seçimin asıl zaferi olan kadınlarımız, hanım kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Kıymetli hemşehrilerim, Bismillah diyerek bir yola çıktık. Emin olun, Allah'a tevekkül ederek dosdoğru bir şekilde yürümeye karar verdik. Şatafata dalmadan, kibre kapılmadan, israfa başvurmadan, bu milletimizin hakkına tecavüz etmeden, halkımıza saygı duyarak, kimseyi kötülemeden, sadece önümüze bakarak, bugüne kadar yapılan siyasete bulaşmadan, makam belediyeciliği yapmadan, halkımızın içerisinde, halkımıza tepeden bakmadan, en sonda da elhamdülillah diyerek bu yolculuğu tamamladık. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bilge Başkan! Bilge Başkan! Bilge Başkan! Bilge Başkan! Bilge Başkan!
Bismillah ile başlayan yolculuğumuz Allah'a tevekkülle devam edip elhamdülillah Allah'a hamdü senalar olsun diyerek devam ediyor. Rahmetli hocamız Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın bir sözüyle aday olmuştum hatırlıyorsanız. Bir çiçekle bahar gelmez ama her bahar bir çiçekle başlar demiştik. Ve yarın bir Nisan itibarıyla bahar çiçekleri açacak demiştik. Ve emin olun bu millet şatafatı sevmediği için, kibri sevmediği için, samimiyet istediği için, kavga istemediği için bize çok saldırdılar biliyorsunuz. Mevsimlik parti dediler, para verdiler birilerine, balonları sönecek dediler ve bugün Dulkadiroğlu'ndaki kardeşlerimiz onlara da cevap vermiş oldular. Biz Allah rızası için yola çıktık dedik. Ranta son vermek için, adam kayırmaya ve torpile son vermek için, bu milletin hakkını üç beş kişiye peşkeş çekmemek için aday olduk. Bu milletin hakkını bu millete vermek için aday olduk. Ve emin olun bu koltuklar size emanet, sizin emanetiniz. Bu belediye sizin belediyeniz. Biz onu size teslim etmek için bu seçimi kazandık. Ben de size bu belediyeyi hediye ediyorum kıymetli kardeşlerim. Milli Görüş Belediyeciliğinde bizim düsturumuz ahlak olacak, adalet olacak, liyakat ve feraset olacak ve şu anda karşınızda duran Doğu kentin bir bölgesindeyiz şu an biliyorsunuz. Ve karşımızda Dulkadiroğlu Belediyesi'nin ışıkları yanıyor. Onun önünde bulunan iki katlı başkanlık sarayında oturmayacağız demiştik. Orayı halkımızın hizmetine, sizlerin hizmetine, gençlerimizin hizmetine sunacağız. Kütüphaneye ve nikah sarayına çevireceğiz demiştik.
Yarın itibarıyla makam belediyeciliğine son veriyoruz. İşçi ve memurlarımızın oturmuş olduğu Dulkadiroğlu Belediyesi'nde beraber yöneteceğiz inşallah.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Ama işin zoru bundan sonra başlıyor. Hep birlikte Dulkadiroğlu'nu ayağa kalkıp kaldıracağız derken benim neyi kastettiğimi siz belki de bilemediniz. Ben de sizden bir şey istiyorum. Kıymetli hemşerilerim, sizler de bizi torpile, sizler de bizi adam kayırmaya zorlamayacaksınız. Hep birlikte adaletle, ahlakla Kahramanmaraş'ı ayağa kaldıracağız inşallah. Nasıl ki, nasıl ki Kahramanmaraş düşmanı Sütçü İmamı'yla, Senem Ayşe'siyle, Abdal Halil Ağa'sıyla bu şehri bize emanet ettiyse atalarımız, Kahramanmaraş dünyada kurtuluşun merkezi, direnişin merkezi, özgürlüğün merkezi olduysa, aynı şekilde bizim belediyeciliğimizle, milli görüş belediyeciliğiyle, ahlaklı belediyecilik ile de biz buradan dünyaya haykıracağız. Bizim halkımız şatafat istemiyor. Bizim halkımız israf istemiyor. Bizim halkımız torpil istemiyor. Samimiyet istiyor. Birlik ve beraberlik istiyor. Kirli siyaset istemiyor. İşte buna haykırıyoruz buradan bugün. Ve inşallah kıymetli hemşerilerim, sizinle buluştuktan sonra asıl bu zaferin sahibi sizsiniz. Emin olun, Abdal Halil Ağa'nın torunlarıyla, Kürt demeden, Türk demeden bütün kardeşlerimizle bu, bu seçimi kazandık. Bütün Kahramanmaraş'ın kalbinde Rabbim bir sevgi meydana getirdi. Kalpleri elinde bulunduran Allah'tır. O sebepten dolayı da hep birlikte inşallah Kahramanmaraş'ı ayağa kaldıracağız. Bu samimiyet bizde olduğu müddetçe, bu doğruluk bizde olduğu müddetçe Allah doğruları sever, Allah doğruları başarıya ulaştırır.
Bravo başkan!
Biz bu seçim zaferini kazandığımız zaman şükredenlerden olacağız dedik. İki rekat Doğu kentte namaz kılacağız dedik. Asla şımarmayacağız. Asla tepeden bakmayacağız. Asla yakın akrabamızı dahi kayırmayacağız. Torpili olanlara değil, hak edenlere görev vereceğiz. Oy versin ya da vermesin, eşit bir şekilde Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimize hizmet edeceğiz dedik. İnşallah.
Bilge Başkan! Bilge Başkan!
Evet kıymetli hemşehrilerim, bu sebepten dolayı bizi bekleyen depremzede kardeşlerimiz var. Bazılarımız canlarını kaybetti, bazılarımız evlerini kaybetti, bazılarımız güvenlerini kaybetti, psikolojilerini kaybetti. Biz milletimizi dinlemeye geldik. Biz milletimizin gönlünü almaya geldik. Biz milletimizi baş tacı yapmaya geldik inşallah. En kısa zamanda makam belediyeciliğine son vererek, en kısa zamanda adam kayırmaya, ranta son vererek, Allah'ın rahmeti ve bereketiyle Dulkadiroğlu'nu iki yılda ayağa kaldıracağımıza söz veriyorum. Bütün arkadaşlarıma rica ettim. Arkadaşlar, arkadaşlar, lütfen benim aracımdan inerken kapımı açmayın dedim. Çok savaştım ben. Bu zaferi kazanmak, bu milletin gönlüne taht kurmakla olur, sevgiyle olur, samimiyetle olur diye çok savaştım ben. Ve inşallah konvoy yapmayalım arkadaşlar, müzik çalmayalım arkadaşlar, korna çalmayalım arkadaşlar. İki rekat şükür namazı kılarak göreve başlayalım arkadaşlar diyerek geldim. Buradan altı Şubat depreminde hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ve onlardan arta, arda kalan, arkasından dua eden ailelerine de sabır diliyorum. Evlerini kaybeden, konteyner kentlerde on dört aydan belli bekleyen o kardeşlerimize buradan sesleniyorum. Allah'ın izniyle hiç kimseyle çekişmeden, Büyükşehir'le beraber, diğer partilerle beraber, danışma meclisimizdeki teknik adamlarımızla, mimar odalarımızla, mühendis odalarımızla, seçilen muhtarlarımızla birlikte danışarak, istişare ederek bu şehri birlikte ayağa kaldıracağız inşallah.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Biz hiç kimseyi unutmuyoruz. Oy verenleri de vermeyenleri de. Herkesin belediye başkanıyız şu andan itibaren. Gönüllerin belediye başkanı olmaya da devam edeceğiz. Bu sebepten dolayı buradan beni dinleyen veya dinleyemeyen Kahramanmaraş'ın her tarafında bizi izleyen bütün hemşehrilerime şöyle seslenmek istiyorum. İnşallah yarından itibaren akrabalarımızı, kendi partimizi bir kenara bırakmak suretiyle bu oylarıyla bizi seçen, bize bu şehri emanet eden milletimizin emrinde olacağıma söz veriyorum. Hiç kimseyi ayırt etmeden Allah hepimizi eşit yarattı. Farklılıklar zenginliğimizdir diye yola çıktık. Bir tabağın dişleri gibi eşitiz. Bütün hepimiz Allah'ın yeryüzüne gönderdiği özel misafiriyiz. Hiç kimsenin hiç kimseden üstünlüğü yoktur. Ta bin beş yüz bin yedi yüz yıldan bu yana söylenmiş olan bu hakikati Dulkadiroğlu Belediyesi olarak tüm dünyaya haykıracağız. Hem ahlaklı bir belediyecilik hem de ekonomik anlamda Kahramanmaraş'ı hep birlikte ayağa kaldıracağız. Ve inşallah hepinizi şimdi Doğu Kent'te iki rekat şükür namazı kılmaya davet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.
Bilge Başkan! Bilge Başkan! Bilge Başkan! Bilge Başkan!
Bu güzel konuşmalarından dolayı Yeniden Refah Partisi Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Mehmet Akpınar'a teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun, sizden de razı olsun. Gecenin bu saatinde bizleri beklediniz, bizleri dinlediniz.
Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun inşallah.
Sizler için geliyoruz koşar adımla, durmadan yorulmadan hep canla başla. Dualarla çıktık yola, dönmeyiz asla. Vakit birlik vakti, haydi kol kola. Hizmet hakka hizmet dedik biz. Türkü Kürdü Lazıyla hep kardeşiz biz. Bu kutlu davamızda şahitsiniz siz. Dualarla çıktık yola, dönmeyiz asla. Vakit birlik vakti, haydi kol kola.